Bartın Üniversitesi'ni ve iş arkadaşlarınızı özlüyor musunuz?
Aa, özlemem mi? Ben Mustafa Kaya. Sabahtan bir elini koyuyor, öbürlerini de üstüne yatıyor, önleyin kaldırıyorsunuz. Mustafa Bey, ne biliyorsunuz bizim sizi bu tür görevlere atamayacağımız? Devlet memuru diğer sokaktaki gezenlerinden kıyafetiyle, saçıyla, sakalıyla, tıraşıyla, ayakkabısının boyasına kadar dikkat etmeli. Hocam dedi, hepsini birden söylesenize dedi. Dedim ki ben hepsini birden söylersem akşama kadar masanın üstünde seni yatırayım mı ben burada dedim. Öyle mi bu devletten maaş alacaksın dedim. Eğer buna sahip olmazsanız nokta gibi küçük, virgül gibi eğik olursunuz. Devlet beni emekli etti. Ben emekli olmak istemezdim. Hala da dursaydım hala şevkle de görev yapardım.